İnanamıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynayacağız. Oha, Brawl Stars'ın reklamı çıktı, neyse. Girelim hemen Brawl Stars'a. Uy. Açılıyor, açılıyor. Az önce bir aksilik oldu, o yüzden geldim şey bir sürü koydum. Kaydı açmayı unuttum. Hani video çekiyorum, video çekiyorum.
Patatesler sapsarı, çok güzel.
Ömer bana bir tane otomobil eder misin?
Tamam.
Ömer bana abone ol.
Nasıl yani?
Ömer benim videolarıma abone olun.
Abicim bak çekil.
Ömer benim
Videodayım. Hadi bak git ama ya.
Ömer,
Ama ben git, birisiyle konuşuyorum şu an.
Ömer ben de olmak istiyorum.
Git şuradan.
Ben hangi aksırağı seçeyim?
Bana bakın. Video yok, tamam mı?
Ben hangi aksırağı seçeyim?
Ha.
Ömer.
Çekseniz yok.
Ya Efe abi şunu seç, bu daha iyi.
Ya bu bok gibi diyor.
Bu daha iyi.
Ömer Edgar'ı açıyoruz bazen.
Evet.
O da derdiğince bu da alacak, sonra açıyor. Ömer Mortis'i seçtim ben. Anne Ömer burada alandan hangisi iyi? Ömer burada alandan hangisi iyi?
Tabii ki de Mavi Nur'dan biri.
Lan hangisi?
Bak Mortis.
Mortis'i ben sevmiyorum, sen aldın.
Mavi.
Ömer bundan sonra hangi karakteri? Güzel misin bu? Gerçekten bak. Bu noob noob. Aa benim bu. YouTuber. Ya bu YouTuber kaç abonesi var adamın bak. Bak.
Yok değil, 660.
Ay satmış mı? Ömer ya. Ömer beni de davet eder misiniz? <coughs> Ömer video çeker misin?
Bu götten abimle o video çekilmez. Yok.
Nasıl?
Bu hesapta hangi karakterler var? Bakayım.
Hı, dur.
Oğlum sen kostüm yaptın delili. Ama sen de bu bir kostümünü alıyor. Sormak sarayım. Ömer o ben sana söyleyeyim, o en güzel bir kostümü.
Çocuk kutusu.
Bak.
Doğru.
En iyi bir kostümü bu.
Kandın mı?
Ne? Ender'den mi çıktı? Ender'den mi? Destans'tan mı? Davet et beni.
Bunu.
Money mo money. Oh! Yuh!
Yo, normal.
Ömer adamın...
Her şey normal.
Ömer ben sana söyleyeyim, bu bizi öldürür.
Anne Efe yanımdan alabilir.
Ömer beni de davet et ya, şu biziz. Money şu money.
E bak şu anda önemli bir şey.
Ya Ömer!
Bir şey yapıyoruz.
Ya Ömer zaten davet edemiyorum. Evet.
Geçiyorum, seninle oynama değil.
Ya Ömer! Ya Ömer ya! Niye bana bir şeyler yazıyorsun?
<laughs>
Eksik sıpası. Niye bana bir şeyler yazıyorsun?
Ya yalanım. Aa, ne vuruyorsun lan?
Niye yazıyorsun bana bir şeyler? Parmağını kırarım anne.
Kıramazsın.
Ama bana yetecek kadar kupa kastım.
Hayır yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Ya bak.
Hayır yine sadece 20 kupa olmuşsun. Senin buraya kadar kasman lazım.
Oh, çok. Bakayım mı? Ömer sen. Ya Ömer bak e-posta vermiyorlar ki sadece e-postayla oluyor. Ömer nasıl açacağım peki onu alıp? Nasıl? Nasıl aç?
Bu aralar benim çok gözüme batmaya başladın.
Ömer ne diyor? Aç hesap.
Açamıyorum.
Ömer bak. Bir bak Ömer kupa verdik ya. Ömer kupa var.
Bu kadar.
Ne? Gerçekten. Bak. Bak görüyor musun?
Oğlum anlamıyor musun beni?
Bak görüyor musun? Bana onu kasarsın.
Ben sana... Aptal, ben sana onu demiyorum ki. Ben sana şurayı diyorum.
Ama onun için çok uğraşmamız lazım.
Babanın hesapta nasıl kazandın peki?
Ömer çok uğraştım. Ya Ömer ya. Hadi aç hesap bana.
Koca Ömer.
Hadi aç.
Aç.
Ömer. O zaman boş boşuna mı aldık bu telefonumu? Ömer hadi aç aç. Ben açıyorum ya. Ne olsa gör. Okey. Kazandınız. Ama ondan önce kupa kasmanız lazım. Ne kupaları ya? Ben alıyorum hesap. Abinin dediklerini yapmazsan hesabını sileriz. Ömer bir şey söylüyor Supercell bana.
Bir şey demiyor abicim, oradan çık.
Allah, Ömer isteğim kabul olmuş. Bak, okey dedi. Bak.
O işte o şey değil.
Okey. Ömer. Bak parmaktan midem bozuldu dedi, aç. <clears throat> Aç hadi. Ya Ömer. Ya. Respect'in ağzına bakıyorum.
İnşallah bir daha o. İnşallah bir daha başka bir şey olmaz. Ama çıkma bir daha. Çıkarsan gidiyor.
Aa, açılmış.
Evet, iptaldi. Hep kırmızıya bas orada.
Açılmış ya. Ve ben seni çok seviyorum.
We are after family. Ama Supercell senin ağzına sıçabilir.
Hemen bunları alalım ki. Ömer ben bunları tek atalım. Hayırdır hayırdır. Ömer buraya bulaşmak ne olur? Buraya.
Vurma. Çünkü vuramazsın.
Supercell izin vermiyor değil mi? Hesabı siliyor değil mi?
Evet.
Oo, kafayı yedi. Adamı ben adımı Efe Crow ve Mal Efe Kol.
Kuralım.
Yok yok onu koyayım. Ya o olabilir ama. Ben 50 açıklamışım.
Golümü. Ama ne de bilsin.
Sen bir de hesap yüklemez misin? He?
Bu son hesap açabileceğim büyük ihtimalle.
Evet. Hesaptan çıkmamam lazım.
Evet. Birazcık zor oldu.
Sonra bir
Onu biliyorum.
dördüncü seviye. Yine saydım kendimi.
All is a Turkish family.
Bulamam saydım. Vazgeçmek çok uğraş. Saydım, saydım kendimi. 7. Allah. Ama bak ben çok fakirim, noob. Bak noobum ben, noobum. Bak.
Normalde mi oldun?
Evet. Sadece bunları koyabiliyorum. Ben çok noobum değil mi?
Oyundan çıkarsam gidiyor mu hesap? Ne?
Hayır hayır öyle gitmiyor işte. O hesaptan çıkartan gidiyor.
He. Ama Ömer, siz bu hesabı yükleyeyim mi? Ben çıkmayayım hesaptan.
Kupa kasmak kolay.
Ama sen kupa kasmak kolay mı sandın? Kupa kas, kupa kas. Galiba Barley var. Ama bu hesabını çıkışa güzel olmaz mı? Oğlum bu niye?
İnternet.
Nereye saydım kendimi? Bulamam saydım. Dövdüm adamları. Ömer dövüyorum adamları şu an. Ben buraya döveceğim sizi. Bir de emoji atıyor bak. Emoji atmazsanız döverim abi. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Bir de emoji atıyordum. Evet öldüm. Harbi bunlar mal ya. Bakalım. Ben noob mu sandınız lan ben abi?
Bak yatağıma atacağım. Ana yatacağım hadi git bak. Yat yatacağım aşağı. Ben yatacağım hadi sana hesap açmadım. Beni sevmiyorsun. Hadi sana bir daha hesap açma bak.
Gidiyorum. Zaten canım işte çıktı. Gidiyorum.
Ana benim sesim kapalı mıydı be ya? Neyse bir aksaklık oldu, ondan dolayı sesimi kapattım. O çocuk nedense satılmış benim gibi. Hayır. Bunlar tam olarak ne yapıyorlardı anlamadım ben de. Neyse herkese öyle mum girmemek gerekiyor. Mesela şu koltuğu eğer kesebilirsem mükemmel olacak. Şuradaki Tosik gibi. Adı neyse Tosik lan. Çok kötü bir ad. English or Spanish. <laughs> Tamam birazcık bir kere iki kere. Bakın onu vur. O kalkanı varsa bir kere vuruyorsunuz sonra aksesuar basıp vuruyorsunuz. Yoksa yanlış olur. Lan bu. Gel lan buraya.
Tek bir ay. Edgar'lara öleyim. Edgar'lara. Bu nerede kaldı bu arada, hiç görmüyorum onu. Frank'i 20 rank yapayım da 20 rank ulti yaparız belki, bilmiyorum. Onu alabilirsem mükemmel olur. Bu duvar arkası alamam. Ama ileri de gidiyor sanki. Bir şey diyeceğim, o iyi yer. Burada onu yapmayın. Çok anlaşılıyorsunuz yani. Ben öyle görünmez. Ne herkes? İstemiyorum, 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 istemiyorum. Neyse öldüm yani. Pek bir şey olmadı. Öldüm sonuçta. Neyse tamam, bu başka karakterle kupa kasıyorum. Bu karakterle çok fazla kupa kastım. Dynamite'la kadar. Çok iyi epik bir video olacağına o kadar eminim ki. Nereye? Hayır, bana daha doğru. Ya! Ota bastım yanlışlıkla.
O eğer onu yerse öldü. Vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım bizi kendimi, ellerimi havaya kaldır. Puh! 110 canlı adamı keseriz. Adam keseriz. Vın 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 vın. Nasıl bir yırtı? Artık birisini öldürmek için birazcık zorlanacağız gibi duruyor. Bir kere Aa, tuttu flat kalın. Çok epik bir. O bana ulti bastığı anda böyle vuracağım, öldüreceğim onu. Dynamike Song Tutorial Mandela. Neyse birazcık kötü bir eğilim olsa da bence iyi oynadım. Size kare kodumu göstereyim. Benim bu kare kod sayesinde arkadaş ekleyebilirsiniz. Ender çıktı ya. Nasıl Ender çıktı? Neyse bu videomuz bu kadardı.